Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar. Sandıkta bölme bence Türkiye'de ilk defa yapılan bir şey. Ben daha görmedim şu anda. Bunu ben zamanla yapıyorum. Genelde de bundan yapıyorum. Hazırdan aldığım zaman bunlardan yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Bak şöyle bir kutumuz var. Bak şurası. Şurada ızgaralar var. Buradan ana erkek arı içeri giremiyor. Kovanlardan anasız arıları buraya silkiyor. Uçan uçuyor, uçmayan bu içine giriyor. Her kovandan birer tane alabilirsin. Değişik kovanlardan alınabilir. Bir tane çok arıdan alınabilir. Bak içinde göstereceğim. Yakında hazırana getireceğim. O zaman nasıl yapıldığını da anlatacağım. İkinci videolarımda bunun ikinci videosunu çekeceğim. Üçüncü videosu olacak. Lütfen abone olun. Bunları nasıl yaptığımı size tek tek göstereceğim. Şu anda ana yok elimde. Ana olduğu zaman nasıl bunda bölme yapıldığını, garanti tutma şeyini size izah edeceğim, göstereceğim. Bak bunun içini izah edeyim önce. Bak şuralardan kilitleri var. Bunun iki tane bak ben kendim yaptırdım bunu. Bak iki tane. Benim iki tane. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir kutu. Şurada buraya bak şöyle şey yapayım. Şuraya sünger koyuyorum. Sulu sünger. Islak sünger suyu içmesi için. Şuraya da yemini koyuyorum. Yemini koyuyorum. Buradan koyduğum arılar bunun içine bak şurada bir delik var. Şuraya anayı kutusuyla sallıyorum. Şuradan arıyı tutturuyorum. Buraya sallıyorum. Bu içine giren arılar hepsi buna sarılıyor. Yani iki kovandan alabilirsin, 3 kovandan al, 4 kovandan al. 3-4 çıtalık bölme yapabilirsin. 5 çıtalık yapabilirsin. 10 çıtalık yapabilirsin. Kabul etmeme gibi bir durumu yok. Garanti. Şuraya yemini koyok, mamasını. Şuraya da singerde suluğunu koyok. Arıyı buradan geçtiği için burada ızgaraları var. Bak şurada ızgaraları var. Bak şöyle de gösterebileyim. Şurada ızgara var. Buradan erkek arılar ana arı girme ihtimali yok.